Merhaba sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim. Kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Yalnız balkonumda çalışamadım bugün çünkü dışarıda çok fazla sesler vardı. O yüzden çalışma masama geçtim. Burada çalışacağım. Bugün yine bir aranjman düzenlemesini sizlerle birlikte yapmak istedim. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz saksıyı kız kardeşime daha önceden yapmıştım. Ve çok yakın süre içerisinde kısmet olursa memlekete gideceğim ve bunu ona hediye olarak yanımda götürmek istiyorum. Ve onun da hem kalıcı olsun, burada birlikte aranjmanını yapalım istiyorum. Şöyle kenara alayım bunu. Şurada gördüğünüz kendi yetiştirmiş olduğum birçoğu bebekten yetişme sukulent türlerim var. Bunların bazıları özel türler, bazıları klasik türler diyebilirim. Şimdi bunlardan hem farklı çeşitler olsun istedim. Hemen hemen her çeşitten de içerisine türlerden de koymaya çalıştım. Bunlarla güzel bir aranjman yapmak istiyorum. Saksımı aldım. Şöyle. Şimdi özel türlerimizden nelerimiz var? Suyonum var arkadaşlar. Bu suyon kışın yanma tehlikesi, pardon, kışın donma tehlikesi geçirdi. Gerçi donmak da bir çeşit yanmak gibidir de. Bunları üst kısımlarını kestim. Donmuştu. Gövdeden filizlenmişlerdi. Şu anda dün topladım bunları. Biraz bekletmek istedim. Yaralarının kuruması için. Ve susuzlar şu anda. Bir de uyku halindeler sanki. Yani yazın gelişmeleri duruyorlar çünkü dinlenmeye geçiyorlar. Şimdi suyonlardan başlayacağım. Evet, şöyle suyondan başlıyorum arkadaşlar. İkisini yan yana şöyle toprağa hafiften batırmamız yeterli oluyor. Bunun yanına valla çoğunun türün isimlerini de inanın bilmiyorum. Toplu halde gelmişlerdi bunlar bana. Öyle olunca da bilemeyeceğim. Yani benim için bir aranjmanda düzen, işte baştan başlayayım, ortadan başlayayım diye bir şey yok. Nasıl hissediyorsam öyle ilerliyorum. Renk uyumu önemli tabii. Bir de gelişme durumları. Bazıları suyu çok istiyor, bazıları az istiyor. Mesela ona göre de yerleştirebiliyorum. Bu da buradan dal vermiş ama düştü. Evet, çoğu köklü durumda zaten.
Şöyle. Echeveria Perle Van Number ama arkadaşlar bakın form oldukça bozulmuş ama kardeşimin balkonu teras gibi, her yerden açık, hava alıyor. Güneşin esintisini de alıyor. İnanın orada çok güzel, muhteşem olacak. Yani buradaki gibi olmayacak. Belki bana da gönderir son hallerini, sizle de paylaşırım. Şimdi bunu da buraya dikeyim. Eminim orada güzelleşecektir. Evet, şu variegated ama buz çiçeği mi artık? Bunu da bilemiyorum ama türünü de merak ediyorum. Bilen varsa yazarsa sevinirim. Bunu da buraya dikeceğim. Böyle renk tonları güzel. Bu şekilde ilerleyelim. Burada bir tane Springtime'ımız var arkadaşlar. Yol almış gidiyor. Yolculuğuna kaldığı yerden devam edebilir. Kökleri şu şekilde. Biraz ben bunu şöyle bölmek de istiyorum aslında. Şu yapraklardan da çoğalıyor arkadaşlar bunlar. Ya da kendisi bölsün ya da ayrı bir saksıya da alabilir. Çünkü şu boyutuyla büyük bir saksıya geçebilir ama yolculuk için hepsini yerden tasarruf olsun diye ben buraya dikeceğim. O buradan kısa süre sonra eminim başka yere de aktarılacaktır. Evet, şu da çok gösterişli. Büyük olduğu için bunu da buraya serbest dikmek istiyorum. Bunlar geçen sene bir yaprak halindeydiler, büyüdüler. Evet arkadaşlar, burada bir aeonium var. Bu da uyku halinde ama çeşit olsun diye bunu da dikeceğim. Daha sonra bunu burada köklenmeye devam eder. Yine kökleneceğini düşünüyorum. O da oradan büyüdüğü zaman bu çeşitlerin hepsi birer saksıya aktarılabilir. Letizia var. Şöyle bakın, kenarlarından da küçük rozetler çıkartmış. Bunu da şöyle dikelim, aşağıya doğru sarkabilir. Yine bir tane Letizia daha var burada köklenmiş. Şurada da havai kök yapmış. Arkadaşlar bakın, şurada havai kök yapmış. Diğer kökü iptal edeceğim. Oradan daha hızlı gelişecektir.
Bir tane Painted Frizz bebeğimiz var. O da büyüyordu. Onları, hassas olanları bu tarafa aldım biraz daha şöyle. Orada büyüsünler. Bir tane ciğerimiz var. Bu da yavru vermişti. Dediğim gibi arkadaşlar, bunlar sonbahara burası dolup taşacaktır ve yeni saksılar isteyeceklerdir. O yüzden şimdilik burada büyümelerine devam etsinler. Şu minik pıtırcıkları da yine aralara serpebiliriz. Buraya da bir afra ekledim. Şu taraftan da göstereyim. Tesbih çiçeği olmazsa olmaz aranjmanlarımızda. Şöyle. Aranjmanımızı tamamladım arkadaşlar. Şöyle bakın. Yorumlarla görüş ve önerilerde bulunabilirsiniz. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı desteklemek için hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açarak paylaşımlardan da haberdar olabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için bizim için gerçekten bunlar çok önemli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.